Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle K T T'mizdeki biyoloji sorularını cevaplandıracağız. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Nişasta ve glikojen molekülleri karşılaştırıldığında bu maddelerin özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Yani ortak olanları arıyoruz burada. Birinci öncülümüz tek çeşit monomerden oluşma. Nişasta ve glikojen için ortak bir özelliktir tabii ki. Çünkü ikisi de polisakkarittir ve ikisi de e, glikoz molekülünden oluşur. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncül hayvan hücrelerinde sentezlenme. Bu ortak bir özellik değildir. Çünkü nişasta hatırlarsanız bitkiseldir. Glikojen ise hayvansaldır. Ortak bir özellik değildir ikinci öncülümüz. Üçe bakalım. Dehidrasyon senteziyle oluşma. Ortak özelliğimizdir. Dehidrasyon yapım tepkimelerinde görülür ve nişasta ve glikojen de büyük moleküller oldukları için oluşurken dehidrasyon olayıyla oluşacaklar. Hatta açığa da bağ sayısı kadar su çıkacak. Bunu da unutmayalım. Dördüncü öncül glikozit bağı içerme. Bu da ortak bir özelliktir. İki molekülün de yapılarındaki glikozlar birbirlerine karbonhidrat oldukları için glikozit bağıyla bağlanacaklar. bir, üç ve dördüncü öncülümüz ortaktır. Cevap da Denizli seçeneğimizdir. Bitkisel kaynaklı besinlerden olan selülozun hidrolizi ile karbonhidrat çeşitlerine hangilerinin oluşması beklenmez diye sormuş bize. Arkadaşlar selüloz bitkisel ve yapısal polisakkarittir ve polisakkaritlerimiz glikozdan oluştuğu için, yani bir sürü glikoz bir araya gelerek polisakkaritleri oluşturduğu için selülozun içerisinde monomer olarak sadece glikoz bulunacak ama maltoz ve sükroz bunlar zaten monosakkarit değiller, disakkaritler hatırlarsanız ve selülozun yapısında oluşturmuyorlar. Bu yüzden cevabımız da yine D seçeneği oldu. Üçüncü sorumuz, canlıların yapısına katılan yağ moleküllerinin birbirinden farklı olması özelliklerinden hangilerinin farklı olmasıyla açıklanabilir? Birinci öncül, yağ molekülünün yapısına katılan yağ asidi çeşidi. Doğrudur, yağ asidi çeşitleri farklıdır biliyorsunuz ki. Doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri olmak üzere iki çeşit temelde yağ asidimiz var. Yağ asidinin farklılığına göre ortaya çıkan yağ molekülü de farklı oluyor birbirinden. Birinci öncülümüz doğru.
Yağ molekülünün yapısına katılan gliserol çeşidi. Gliserol bütün yağ moleküllerinde aynıdır ve tek çeşittir arkadaşlar. Bu yüzden gliserol bize bir farklılık sağlamayacaktır. Aynı şekilde üçüncü öncülde de yağ molekülünün yapısındaki bağ çeşidi demiş. Bu da bize bir farklılık sağlamayacak. Çünkü lipidlerin arasında ester bağı bulunuyor. Yani hangi lipid olursa olsun ester bağı ile birbirine bağlı. Bu yüzden cevabımız A şıkkı, yani farklı olan, farklılığı sağlayan diyelim. Sadece yağ asidi çeşidinin farklı olmasından kaynaklı. Cevap A seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi karbonhidratların özelliklerinden biri değildir diye sormuş. bir gramı parçalandığında yağlara göre daha çok enerji verir demiş. Zaten direkt cevap çıktı gördüğünüz gibi. Yanlış şıkkımız A şıkkıdır. Çünkü tam tersi olmalı. Yani yağlar karbonhidratlara göre daha çok enerji verir bir gramı parçalandığında. Karbonhidratlar değil. O yüzden yanlış şıkkımız A şıkkı. Ama diğer e, seçeneklere de bakmak istiyorum. D N A ve R N A'nın yapısına katılır. Bu doğru. Hatırlarsanız monosakkaritlerde pentozlar vardı. Yani beş karbonlu şekerlerimiz vardı. E, riboz ve deoksiriboz şeker de bizim D N A'mızın ve R N A'sının, R N A'mızın yapısını oluşturuyordu. B seçeneğimiz doğru oldu. Kolay parçalanarak kısa sürede enerji ve ısı verir. Doğrudur. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşur. Tabii ki yine karbonhidratların bir özelliğidir bu da. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılır. Selüloz arkadaşlar bir polisakkarit ve yapı polisakkariti. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılan bir karbonhidrat çeşidi. Bu yüzden E seçeneğimiz de doğru oluyor. Yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuz, yağların vücuttaki görevleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Deri altında birikerek ısı yalıtımı sağlar. Bu doğrudur. A, D, E ve K vitaminlerinin bağırsaklarda emilmesinde rol oynar. Bu da doğru şıkkımız. Hatta vitaminleri yağda çözünen ve suda çözünen vitaminler olmak üzere ikiye ayırmıştık. A D E K grubu vitaminlerimiz de yağda çözündüğü için bu şıkkı doğru kabul ediyoruz. C seçeneği böbrek gibi iç organlara mekanik desteklik sağlar. Tabii ki organların arasında çeşitli dokuların arasında bulunur ve organların korunmasını, daha sağlam durmasını sağlar. Hücresel solunumda yıkılmalarıyla metabolik su oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hatırlarsanız metabolik su bizim için önemli. Özellikle göç eden kuşlar, kış uykusuna yatan hayvanlar ya da çölde yaşayan develer e, vücutlarındaki lipidleri parçalayıp açığa çıkan metabolik suyu da e, vücutlarındaki ihtiyaçlarına göre kullanabiliyorlar. Yani D seçeneği de doğru. E'ye bakalım. Birincil derece enerji kaynağı olarak kullanılır demiş. Yanlış cevabımız Edirne'dir.
Bize birinci derece enerji veren ilk yapımız karbonhidrattır hatırlarsanız enerjinin kullanım sırası. Karbonhidratlardan sonra yağlar gelir. En sonda artık çok elzem durumda, çok ihtiyacımız olduğu durumda proteinleri üçüncü sırada kullanıyoruz. Yani enerjinin kullanım sıralaması karbonhidrat, lipid ve protein şeklinde olmalı. Yağlar için E seçeneği yanlış oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuz, vitaminlere ait özelliklerden bazıları aşağıda verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri B ve C vitaminleri için ortaktır diye sormuşuz. Birinci öncül organik yapıda olma tabii ki ortak özelliktir. Çünkü bütün vitaminler zaten organik maddelerin içinde yer alır. Sindirilmeden kana geçebilme, bu da ortak bir özelliğimiz. Çünkü hatırlarsanız vitaminler kendileri küçük moleküller zaten. Yani sindirime uğramalarına gerek kalmadan direkt olarak kana geçiş yapabiliyorlar. İki de doğru oldu. Üçüncü öncülümüz suda çözünebilme. Bu da B ve C vitamini için ortaktır. Vitaminleri yağda ve suda çözünenler olmak üzere ikiye ayırmıştık. Yağda çözünen vitaminlerimiz A D E K grubu vitaminleriydi. Yani A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünüyordu. B ve C vitaminlerimiz ise suda çözünen vitaminlerimizdi. Böylece cevabımız da E seçeneği oldu. Yedinci sorumuz, enzimler özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir? Yani bütün enzimleri düşüneceğiz bu arada, onu söyleyeyim. Birinci öncül aktivasyon enerjisini düşürme. Evet, tabii ki bütün enzimler bu işi yapıyor. Aktivasyon enerjisini düşürüyor ve böylece bakın ikinci öncüle de hemen doğru diyebilirim. Tepkimeyi hızlandırıyorlar. Enzimin yaptığı tek şey bu. Enzimler tepkimeye giren moleküle bir şey yapmıyorlar. Ya da e, tepkime sonucu açığa çıkan ürünlerin yapısına bir şey yapmıyorlar. Enzimin yaptığı şey tepkime daha hızlı gerçekleşsin diye aktivasyon enerjisini, yani tepkimenin başlaması için gereken enerjiyi düşürüyorlar. Bu şekilde tepkimemiz hızlı gerçekleşiyor. Üçüncü öncüle bakalım. Takım halinde çalışma demiş. Hayır arkadaşlar, bu bütün enzimlerin ortak özelliği değildir. Yani evet, enzimler takım halinde çalışabilir ama her enzim takım halinde çalışacak diye bir şey yok. Örneğin amilaz enzimi e, tükürük sıvımızın içinde bulunur ve karbonhidratın sindiriminde yer alır. Kendisi gider karbonhidrata etki eder ve böylece onun sindirilmesini sağlar. Yani tek başına da iş yapan enzimler var. Bütün hepsi takım halinde çalışmak zorunda değil. O yüzden cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği oluyor arkadaşlar.
Sekizinci sorumuz, enzimlerin yapısını oluşturan koenzim, kofaktör ve apoenzim kısımları için özelliklerinden hangileri ortaktır diye sormuşuz. Bunu da şöyle küçük bir hatırlatmak istiyorum. Bizler enzimleri basit enzim ve birleşik enzim olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Basit enzimler tek başına protein kısım bulunduruyorlardı sadece. Yani sadece kendileri hem etki edeceği substratı tanıyorlar, hem substratı kendilerine bağlıyorlar, hem de tepkimeye sokabiliyorlar. Basit enzim bu. Ama bileşik enzimler bu şekilde çalışmıyor. Evet, onlarda da apoenzim kısım var. Yani protein kısım var. Zaten bu olmak zorunda iki e, grupta da. Apoenzim kısım bileşik enzimde substratı tanıyabiliyor. Diyor ki heh, evet ben bu maddeye etki edeceğim. Bunu söyleyebiliyor ama substratı kendisine bağlayamıyor ve tepkimeye sokamıyor. Bunu yapabilmesi için yardımcı kısımlara ihtiyacı var arkadaşlar, hatırlayın. Ve biz bu yardımcı kısımları organik ya da inorganik olmalarına göre gruplandırmıştık. Ve koenzim organik olan yardımcı kısımlara verdiğimiz isim, kofaktör de inorganik olan yardımcı kısımlara verdiğimiz isim olacak. Örneğin bakın B vitamini demiş, koenzim demiş. Neden? Çünkü B vitamini organik bir madde olduğu için yardımcı kısım olduğunda koenzim ismini alacak. Magnezyum bir mineraldir, inorganik bir maddedir. Bu yüzden yine bir yardımcı kısım olduğunda ismi kofaktör olacak. Bunları da hatırladıktan sonra öncüllere bakalım. Bu üç kısım için hangilerinin ortak olduğunu bize soruyor. Organik yapıdadır demiş birinci öncül. Ortak değildir arkadaşlar. Çünkü koenzim organik, doğru. Çünkü organiksi bir yardımcı kısım. Ben bu ismi veriyorum. Apoenzim zaten protein yapılı olduğu için yine organik yapıda. Ama kofaktöre baktığınızda burada inorganik bir madde var gördüğünüz gibi. O yüzden üçü için de geçerli değil birinci öncül maalesef. İkiye bakalım. Tüm canlılar tarafından sentezlenir demiş. Bu da yine bizim ortak olmayan bir özelliğimiz olacak. Çünkü mineral ya da vitamini bizler vücudumuzda kendimiz sentezleyemiyoruz. Sadece protein üretimi yapabiliyoruz. Yani o yüzden ortak bir özellik değil bu da. Düzenleyicidir tabii ki ortak olan öncülümüz. üç maddemizde, koenzimde, kofaktörde, apoenzimde vücutta düzenleyici görev yapıyor. Bu yüzden cevabımız da B seçeneği oldu. Yani yalnız üç. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen molekül çiftlerinden hangileri aynı hücrede sentezlenemez? Yani burada böyle bir soruda sizin şuna bakmanız gerekiyor. Molekül bitkisel mi yoksa hayvansal mı?
Buna bakmanız gerekiyor. Ve aynı hücrede sentezlenemez dediğine göre demek ki ben birbirinden farklı canlılarda bulunan maddeleri arayacağım şu an. Şimdi bakalım anlayacaksınız. A şıkkı glikoz ve nişasta demiş. Bu aynı hücrede üretilebilir arkadaşlar. Çünkü ikisi de bitkisel olan karbonhidratlarımızdır bizim. Ve bu yüzden tabii ki bitki hücresinde üretilebilir. B şıkkı selüloz ve yağ. Bu da yine aynı hücrede üretilebilir. Selüloz bitkiseldir. Şöyle hatta B yazalım. Yağ da bitki hücrelerinde sentezlenebilir. O yüzden B şıkkı da doğru. C şıkkına bakalım. Protein ve glikojen. Arkadaşlar bu şıkkımızda da moleküller aynı hücrede sentezlenebilir. Glikojen hayvansal bir polisakkarit. E, protein de zaten bütün canlılar sentezleniyor. Yani hayvanlar da protein üretimi yapar. O yüzden C seçeneğimiz de yine doğrudur. D'ye baktığımızda maltoz ve laktoz demiş. İşte burada problem var. Çünkü maltoz arpa şekeriydi hatırlarsanız. Bizim disakkaritimizdi. Yani maltoz bitkisel bir şeker. Ama laktozumuz süt şekeri. Yani hayvansal bir şeker. O yüzden siz ikisini yani maltoz ve laktozu aynı canlının hücrelerinde göremezsiniz. Cevabımız da zaten bu yüzden Denizli olacak. Edirne'ye bakalım. Yağ ve protein tabii ki aynı hücrede sentezlenebilir. Sonuçta hayvan hücresi gibi düşünsek hayvan hücrelerinde yağ üretimi de vardır, protein üretimi de vardır ya da bitki hücresinde de yine yağ ve protein üretimi mevcuttur. Yine ortak olarak E şıkkında sayabilirim ama cevabımız D seçeneği olacak. Son sorumuz arkadaşlar. Amino asitler için yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncül ribozom organelinde sentezlenirler demiş. Bu soruyu seçerken eminim ki dedim düşecekler buna. Umarım bu hatayı yapmamışsınızdır. Birinci öncülümüz yanlış arkadaşlar. Çünkü amino asitler değil proteinler ribozomda sentezlenir. Tamam. Ribozomda protein üretiliyor. Amino asitler zaten bizim sitoplazmamızda mevcut moleküller. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlış olacak. İkinci öncül radikal grupları çeşidini belirler. Kesinlikle doğru. Hatırlarsanız amino asitlerde merkezde bir karbon ve bu karbonun dört ucuna bağlı birbirinden farklı moleküller mevcuttu. Bir tarafta karboksilik asit grubu, diğer tarafta N H iki yani amino grubu.
Bir kısımda hidrojen ve bir kısımda da radikal grup vardı. Amino grubu, hidrojen ve karboksi grup bütün amino asitlerde mevcuttu. Ama radikal gruba siz farklı molekülleri bağlayabilirsiniz demiştik ve bu moleküller farklı amino asitler oluşturur demiştik. Bu yüzden ikinci öncülümüz doğru olacak. üç. Amfoter özellik gösterirler. Bu da doğru arkadaşlar. Derste yine işlemiştik. Amfoterin ne olduğunu hatırlarsak bir tarafı asidik uç, diğer tarafı bazik uç olan kısma, yani bir molekülün içerisinde olacak bu. Amfoter molekül deriz ve biraz önce de söyledik. Burada karboksilik asit grubu olsun. Yani asit uç burada olsun. Burada da N H ikimiz olsun. Yani amino grubumuz olsun ki burası da bazik kısımdır. Gördüğünüz gibi tek bir molekülde hem asidik uç var hem de bazik uç var. Bu da amfoter maddenin tanımı oluyor zaten. Bu yüzden de cevabımız Denizli olacak. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım, e, hepiniz güzel sonuçlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.